Hayır Elif, ben öyle görmüyorum. Sen bir tehdit görüyorsun, ben ise insan potansiyelinin kilidini açan bir anahtar görüyorum. Tıptaki devrimi düşünsene. Şu anda bile yapay zeka kanserli hücreleri en tecrübeli doktorlardan daha erken ve daha doğru bir şekilde tespit edebiliyor. Milyonlarca hayat kurtarma potansiyelinden bahsediyoruz. İklim değişikliği gibi gezegen ölçeğindeki sorunları modellemek için, yeni ilaçlar geliştirmek için kullandığımız en güçlü araç bu. Buna nasıl tehdit diyebilirsin?
Can, senin bu teknolojik iyimserliğin bazen beni korkutuyor. Sen kurtarılan bir hayata odaklanıyorsun, ben ise o teknoloji yüzünden işini, gelirini, hayatının anlamını kaybedecek milyonlarca insana odaklanıyorum. Kamyon şoförleri, çağrı merkezi çalışanları, muhasebeciler, bu insanlar ne olacak? Herkesin bir gecede kod yazmayı veya yapay zeka etiği uzmanı olmayacağını biliyoruz. Bu, tarihin en büyük kitlesel işsizlik dalgasını ve sosyal patlamasını tetikleme potansiyeline sahip. Bahsettiğin o kurtarılan hayat bu kaosun içinde ne kadar anlamlı kalır?
Bu, sanayi devriminden beri her teknolojik sıçramada duyduğumuz aynı eski korku. At arabası sürücüleri de otomobiller çıktığında aynı şeyi söyledi. Ama otomotiv endüstrisi hayal bile edilemeyecek kadar çok yeni iş alanı yarattı. Evet, bazı meslekler yok olacak ama yerlerine daha yaratıcı, daha az sıkıcı ve daha insani meslekler gelecek. İnsanları angarya işlerden kurtarıp onlara stratejik düşünme, yaratıcılık ve empati kurma fırsatı tanıyacağız. Belki de hepimiz daha az çalışıp daha çok yaşayacağız. Fırsat bu.
Bu bir fırsat değil. Bu bir peri masalı. O yaratıcı işlere geçiş sürecini kim finanse edecek? O boş zamanda insanlar kiralarını nasıl ödeyecek? Üstelik sorun sadece işsizlik de değil. Peki ya ön yargı? Senin o mükemmel çalışan algoritmaların onları eğittiğimiz verilerdeki bütün ırkçı, cinsiyetçi pisliği devralıyor. İşe alımlarda erkekleri kayıran, kredi başvurularında belirli mahalleleri direkt eleyen sistemler bunlar. Bizim ön yargılarımızı alıp onlara matematiksel bir doğruluk damgası vuruyor ve adaletsizliği otomatikleştirmemize neden oluyor.
Bu riskin farkındayım Elif, kimse değil demiyor. Ama çözüm teknolojiden vazgeçmek mi? Asla. Çözüm daha iyi teknoloji. Şu an on binlerce mühendis ve etikçi açıklanabilir yapay zeka üzerine çalışıyor. Yani sistemin bir kararı neden verdiğini şeffaf bir şekilde görebildiğimiz modeller. Veri setlerindeki yanlılığı temizlemek için geliştirilen araçlar, insan denetim mekanizmaları. Arabalar da tehlikeliydi. Biz de onlara emniyet kemeri ve hava yastığı ekledik. Yapay zekanın emniyet kemerlerini de biz icat edeceğiz.
O emniyet kemerini takmaya fırsat bulabilecek miyiz, orası şüpheli. Çünkü ben asıl büyük tehlikeden bahsetmedim bile. Kontrolü kaybetme riski. Şu anki zeka sadece satranç oynuyor veya kedi resmi sanıyor. Peki ya kendi kendine öğrenebilen, bizim zekamızı fersah fersah aşan bir genel yapay zekaya ulaştığımızda ne olacak? Onun hedefleri bizimkiyle uyumlu olacak mı? Mümkün olan en fazla sayıda ataç üret gibi masum bir komut verdiğin bir süper zeka, gezegendeki tüm kaynakları ve hatta bizi ataç ham maddesine çevirmeye karar verirse ne olacağız? Bu sana komik bir bilim kurgu senaryosu gibi gelebilir. Ama Stephen Hawking'den Elon Musk'a kadar pek çok zihin bunun bir varoluş riski olduğu konusunda hemfikir.
Bu bir korku tacirliği Elif. Önümüzde kanser gibi, açlık gibi, enerji krizi gibi devasa sorunlar varken yüz yıl sonra belki olacak diye spekülatif bir robot kıyameti yüzünden elimizdeki en güçlü silahı bırakamayız. Bu ateşi bulduktan sonra ya ormanları yakarsak diye korkup mağaraya geri dönmeye benzer. Kontrol mekanizmaları, etik protokoller en başından beri bu sistemlerin D N A'sına işleniyor. Amaç insanlığın yerine geçecek bir şey değil, İnsanlığa hizmet edecek bir yardımcı pilot yaratmak.
Güzel söyledin, yardımcı pilot. Ama o pilot koltuğunda kim oturuyor Can? O gücü kim kontrol ediyor? Devletler mi, senin gibi teknoloji şirketleri mi? Bu güç toplumları gözetlemek, seçimleri manipüle etmek, insanları sosyal kredi notlarıyla fişlemek için kullanılmayacak mı sanıyorsun? Zaten kullanılıyor. Yapay zeka tarihin en büyük güç merkezleşmesine neden oluyor. Bu gücün kötüye kullanılması bir risk değil, sadece bir zaman meselesi. Benim korkum robotların isyan etmesi değil, insanların bu robotları kullanarak birbirlerine neler yapacağı.
O zaman sorun teknolojide değil, yine insanda, insanın hırsında, gücü olan tutkusunda. Yapay zekayı günah keçisi ilan etmek kolaya kaçmak olur. Biz bu aracı iyilik için, insanlığı bir sonraki aşamaya taşımak için kullanabiliriz. Bilimin ve aydınlanmanın önünü açmak için. Ben bu potansiyele inanıyorum.
Bense gücün yozlaştırdığına, mutlak gücünse mutlak yozlaştırdığına inanıyorum. Ve yapay zeka, insanoğlunun eline şimdiye kadar geçen en mutlak güce en yakın şey. Umarım senin iyimserliğin haklı çıkar Can. Gerçekten umarım. Çünkü eğer ben haklıysam deneme yanılma yapacak ikinci bir şansımız olmayabilir.